Merhabalar değerli İşimin Uzmanıyım izleyenleri. Bugün İzmir ilimizin Alsancak bölgesinde bulunan ve 2005'ten beri yürüttüğü dövme faaliyetleriyle aslında sektörün önde gelen isimlerinden olmayı amaçlamış bir işletmenin yanındayız. Zeus Tattoo'dan bahsediyoruz efendim ve karşımızda Kemal Kuru var. Hoş geldiniz öncelikle Kemal Bey.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Özellikle bizleri yerinizde ağırlayıp programımıza konuk olduğunuz için. Kemal Bey, kendi işletmemizle ilgili hizmet ve ürün detayları ile ilgili bilgilendirmeye geçmeden önce sizlerle ilgili bir tanıtım alabilir miyiz acaba? Kemal Kuru kimdir? Kaç yıldır bu sektördedir?
İsmim Kemal Kuru, 35 yaşındayım. Zeus Tattoo ailesi olarak yaklaşık 10 seneden fazla süredir dövme sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Stüdyomuzda kalıcı dövme, geçici dövme, kalıcı makyaj, piercing, saç örgüsü ve rasta hizmetleri vermekteyiz.
Bizi diğer dövmecilerden ayıran, belki de tercih edilme sebebimiz sayılacak, bizi farklılaştıran noktaları sıralayacak olursak Zeus Tattoo'nun farkı nedir?
Abi bizim farkımız öncelikle kendi tarzımız, kişiye özgü yaklaşımımız, hijyen politikamız, kullandığımız malzemelerdeki kalite.
Dövme sonrası bakım süreciyle ilgili de kısa bir bilgi alabilir miyiz?
Dövme bakımı bu noktada çok önemli çünkü bu işin %50'si bizde, %50'si de bakımı yapan kişiye ait. Yani biz burada dövmeyi yaptıktan sonraki eğer kişi aynı şekilde dövmenin kalmasını istiyorsa 7 gün ya da 10 günlük süre içinde dövme bakımını dört dörtlük yapması gerekiyor. Bu süreçte bizim ona önerdiğimiz kremler oluyor. Bizim stüdyomuzda bitkisel olarak yaptığımız kremler var. Dövme bakımına dört dörtlük dikkat edildiği takdirde dövme aynı şekilde yapıldığı gibi kalıyor.
Şu an Zeus Tattoo ailesinin ekip arkadaşları kaç kişiden oluşuyor efendim?
Yaklaşık 8 tane sanatçıyı bünyesinde barındırıyor Zeus Tattoo.
Çok güzel. Çalışma saatleri olarak da aslında 7/24 açık diyebileceğimiz bir işletmeden bahsediyoruz.
Evet.
Adres olaraksa size ulaşmak isteyen müşterilerimiz için açık adresimizi alabilir miyiz?
Yüzbaşı Şerafettin Bey Sokak, numara 43B, Konak, İzmir.
Zaten bu bölgedeki herkesin kolaylıkla bulabileceği merkezi bir yerde yer alıyor konumunuzda.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum efendim verdiğiniz tüm bilgiler için. Hem dövme severlere hem de daha henüz yaptırmamış dövme meraklılarına Zeus Tattoo'yu öneriyoruz işimin uzmanı ekibi olarak. Sizler de şu ana kadar sizi tercih eden tüm müşterilerinize, çalışma arkadaşlarınıza neler söylemek istersiniz efendim?
Zeus Tattoo ailesi olarak ben de bu yolda yürüyen sanatçı arkadaşlarıma ve bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ediyoruz.
Bizle rekabet eden sanatçı arkadaşlara da başarılar diliyoruz.
Bizler de size çok teşekkür ediyoruz efendim tüm sorularımıza yanıt tuttuğunuz için. Öncelikle bizleri işletmenizde ağırladığınız için de son kez teşekkürlerimizi iletelim. İlerleyen zamanlarda Zeus Tattoo ailesini daha büyümüş, gelişmiş ve daha güzel yollarda görmek isteriz efendim. Kendinize çok iyi bakın diyoruz Kemal Bey. Hoşça kalın efendim.
İşimin uzmanıyım.